Arkadaşlar, Gabriokol dediğimiz şu tozu kullanmamız gerekiyor. Peki ne işe yarıyor arkadaşlar bu? Bu bizim buzağlarımızda görmek istemediğimiz kripto ishal dediğimiz, yani direkt Türkçesini söyleyeyim ben size arkadaşlar. Bok virüsü, yani bokta bulunan virüsünden oluşan kripto ishal olan rahatsızlığın önleyici, yani tedavide de evet etkisi oluyor, başarılı olabiliyor arkadaşlar, ama önleyici olarak yeni doğan buzağlarımızda bunu kullanmamızı tavsiye ediyorum. Ben kullanıyorum, faydasını çok gördüm. Peki neden durup dururken bunu gösterdim? Bunu şu yüzden gösterdim. Şimdi biz bunu kullanacağız. Çünkü birazdan da sizin de göreceğiniz üzere neden kullandığımızı da söyleyeceğim. Şimdi ben pauzaya basayım çünkü bunu açmam lazım. Evet arkadaşlar, suyumuzu hazırladık burada. Gördüğünüz gibi. Yani o parmak ısısını rahatsız, parmağınızla kontrol edersiniz. Rahatsız etmeyecek kadar sıcaklığı, ılık bir suyla. Şu kadar bir suyun içine arkadaşlar. İçinde ölçeğimiz var. Şu şekilde ölçeğimiz var. Bunu yarım ölçek alıyorum. Yarım ölçek aldım, görüyorsunuz. Suyu hazırladığım şişenin içine koyuyorum arkadaşlar. Kapağını yine sağlam kapatıyoruz. Hava almaması gerekiyor. Çünkü bunun içinde bir antibiyotik var. Antibiyotik bu. O yüzden içerisinde başka iz elementler de var. O yüzden arkadaşlar bunun hava almamasını ve kuru bir yerde tutmamız gerekiyor. Ben burada tutuyorum. Kuru ve korunaklı bir yerde. Şişenin, kavanozun kapağını kapatıyoruz arkadaşlar. Müsaadenizle. Şu şekilde kapattığımızda güzelce çalkalıyoruz. Peki ben bunu niye yapıyorum? Şimdi hep beraber göreceğiz neden yaptığımızı. Gene söylüyorum arkadaşlar. Kripto dediğimiz, yani bokta bulunan virüsün antibiyotikle çaresi pek yani hiç bulunamadığından dolayı daha doğrusu. O yüzden dün de size videomda bahsettim. 7 aylık olan veya 7,5 aylık olan, en ideali 7 aylık olan ineklerimizde gebe, kuruya ayırdığımız 7. ayında gebe olan ineklerimize veteriner hekimlerimize danışıyoruz ve size bir aşı önerecekler. Eğer o şekilde söylerseniz 7. ayda gebe ineklere buzağı korumak için, buzağı kripto ishalden gibi veya başka ishallerden veya ona benzer diğer dışarıdan gelen herhangi bir ani ölüm gibi viral virüslerden korumak için bir aşı varmış deyin. Onlar size tavsiye edecekler. Ben maalesef söyleyemiyorum arkadaşlar. Çünkü Ülkemizde olan bütün olan bitene sessiz kalanlar nedense biz iki çeşit şunu kullanın dediğimizde hemen bize çok duyarlı oluyorlar birden. Çok duyarlı olabiliyorlar ve bizleri şikayet edebiliyorlar. Başımıza geldiği için arkadaşlar daha fazla uzatmaya gerek yok. İlaç ismi vermiyorum, aşı ismi vermiyorum. Sadece neye yarayan aşıları söylüyorum. Siz veteriner hekimlerinize danışaraktan onlar sizi yönlendirecektir veya size getirip aşınızı yapacaklardır. Yine söylüyorum arkadaşlar, buzağı bir işletmenin, buzağlarımız bizim işletmelerimizin geleceğidir. Bu hayvanlar evet şey olarak mülk olarak belki bize ait ama bunlar milli servet arkadaşlar. Bu hayvanlarımız bizim milli servet. O yüzden biz sürülerimizi, yine söylüyorum, aşı kale duvarıdır. Kale duvarlarımız ne kadar sağlam olursa, ne kadar sürülerimizi aşıyı düzenli olarak yaparsak o kadar sağlıklı ve uzun ömürlü sürülerimiz olur arkadaşlar. Aman ihmal etmeyelim. Sağdan soldan duyulan şeylere de lütfen kulak asmayın. Aşı sürü için önemlidir. Aşı bizim kale duvarımızdır. Buzağlarımız için daha anne karnında aşıya başlıyoruz arkadaşlar. Buzağları korumak için doğduktan sonra bir hafta sonra yine bir aşısı daha var. Onu da söyleyeceğim size arkadaşlar. O aşıyı da yapacağız. O aşıyı da yapmamız gerekiyor. Hayvanımızın bağışıklık sistemi dışarıdan gelecek bütün düşmanlardan, bütün virüslerden korunabilmesi için arkadaşlar. O yüzden şimdi bunu niye yaptık? Uzatmayalım daha fazla. Bunu niye yaptık arkadaşlar? Gidelim bir bakalım niye yapmışız. Şöyle hep beraber gidelim. Hem işletmemize bakalım şu şekilde. Burada kızlarım var. Burada benim kızlarım ot yiyorlar. Önlerinde her zamanki gibi mısırları ve katkıları var arkadaşlar. Şöyle kapatıyoruz. Hani bazen arkadaşlar diyor ya, şöyle gezerekten anlat abi, sabit durma bir yerde diye. Şöyle bir gezelim. Burada bir kızım daha var. Burada öbür kızlarım. Burada bu ilacı niye hazırladık? Paşam da burada. Burada kızımızın bir tanesi. Benim yavrum burada doğum yapmış. Hemen yanında da kızı duruyor. Bak annesi üstünü kirletmiş kızımın, temizleyelim onu. Şurada doğum yapmış. Allah'ımın izniyle bir kızım oldu. Annesi hemen yanında. Az önce Annesini emzirdik. Kendisi emdi. Ben biraz yardım ettim. Yine dediğim gibi göbek kordonu dediğimiz, bakın orada sallanıyor. O göbek kordonuna da muhakkak burada gördüğünüz gibi tender diyotla temizledik. İçini dışını tender diyotla bir güzel temizliyoruz arkadaşlar. Aman iltihap kaptırmayalım diye, bu çok önemli. Ve en geç 6 saat içerisinde de kızımızın sıçıp sıçmadığını kontrol edeceğiz arkadaşlar. Yerlere bakacağız. Eğer sıçmadıysa elimizle müdahale edeceğiz. Peki ben bunu niye hazırladım? Bunu hazırladım arkadaşlar ki ben birazdan bu kızıma bunu içireceğim. Sütünü içti. Çok şükür, ama yine de önleyici, Allah korusun herhangi bir dediğim gibi kripto virüsü yani bok virüsü bulaşmasın, almasın diye arkadaşlar önleyici tedavi olarak bu antibiyotiğimizi kızımıza şimdi içireceğiz ki yarın öbür gün bir sıkıntı yaşamayalım. Ben şimdi böyle bir gördüğünüz üzere arkadaşlar şöyle kızımızın yanına gelelim. Bu daha evvel de size bahsettiğim şey, annesi Montbéliard, kızımız limuzin tohumu. Hani melezleme dediğimiz olay işte arkadaşlar. Bu 5. yani 5. laktasyonuna girmiş olan bir kızım ve artık rahim ve de daha rahat doğum yapabileceği için böyle melezleme yapabiliyorum. Limuzin kullanmayı tercih ediyorum. Neden? Doğumda hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz çünkü. Doğumları çok kolay oluyor. Kendisi doğurmuş kızım burada. Kendisi temizlemiş, emzirmiş. Zaten tecrübeli bir kızımız bu bizim. Allah'ımın izniyle temizlemiş, emzirmiş kızını. Şimdi biz dediğim gibi az önce arkadaşlar burada işte size göstereyim. Göbek kordonunu bağladık. Tender diyotunu sıktık. O dediğim antibiyotiği yani Gabriokol antibiyotiğini de içirdik. Kızımıza önleyici olarak zaten annesine aşıyı yapmıştık daha evvel. Kızıma bir hafta sonra bir aşı daha yapacağız Allah'ın izniyle. Bu kızımızın bugün az önce dünyaya gelen baba limuzin, anne Montbéliard arkadaşlar. Rabbim inşallah ömür verir. Birazdan da bu tip hayvanlarımıza dediğimiz gibi arkadaşlar ilk 3 gün yine veteriner hekimlerine danışırsınız. İlk 3 gün antibiyotik kullanmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü her doğum dediğim gibi bir ameliyat kadar ameliyat değerinde bir vakadır her doğum. Çünkü görüyorsunuz arkadaşlar ortalama 35-40 kiloluk bir kütle çıkıyor annenin içinden ve bir bu kadar daha da birazdan sonunu görüyorsunuz. Arkasında hala çıkartmamış. Sonunu çıkartacak arkadaşlar. Yani bu bir ameliyat kadar ağır bir vaka olduğu için muhakkak bu kızlarımıza antibiyotik 3 gün boyunca bir antibiyotik kullanmamız şart. Kalsiyum kesinlikle arkadaşlar bakın sağlığı yerinde dahi olsa doğuran her ineğimize düve dahi olsa kalsiyum şart. Kalsiyum, kalsiyum. İlk 3 gün kalsiyumunu yapıyoruz arkadaşlar. B1, B6, B12 gibi vitaminlerimizi de, fosfor vitaminlerimizi de yapıyoruz arkadaşlar. Bunları aman ihmal etmeyelim. Çünkü bu hayvanın şu anda vitamine ve de kalsiyuma ihtiyacı var. Buzağısının da tabi annesinin sütüne ihtiyacı var. Kalsiyumun bir özelliği de arkadaşlar hayvanımızın sütünü arttırıyor. Sütünün kalitesini de arttırıyor. Sütünü de arttırıyor ve damarları daha fazla açıyor arkadaşlar. Anne de daha dirençli, daha kuvvetli olacağı için, yani herhangi bir rahatsızlığı veya şeker dengesi, ketoz dediğimiz olayı yaşamayacağı için arkadaşlar anne de daha verimli olacaktır. Daha verimli süt verecektir. Annesinin yanından dediğim gibi dişi buzağları, erkek de olsa dişi de olsa artık ayırmıyoruz arkadaşlar. Şartlara bağlı. Onunla ilgili zaten video sizinle paylaşacağım. Ayırmıyoruz. Bu yavrusunun yanında 3 gün burada kalacak. Anne kız burada kalacaklar. Sonra o tarafa alacağım. Ama yine de bu buzağlarım gibi görüyorsunuz burada. Benim padoklarım ara kapıları var arkadaşlar şurada. Sağım saatinde kapıları açıyorum. Annelerin gidiyorlar, emiyorlar. Ondan sonra bu şekilde dışarıya çıkıyorlar. Burada böyle otlamayı öğreniyorlar, oynamayı öğreniyorlar. Hastalık olmuyor, zemin kuru oluyor, güneş görüyorlar, yeşillik yiyorlar, oynuyorlar, zıplıyorlar. Yani tamamen bir ana okulu bahçesi gibi. Zaten kızlarıma yaptım burayı böyle. Sadece onlar çıkıyor, sadece onlar geziyor. Görüyorsunuz işte kimi ot yiyor, kimi oynuyor. Burada paşam da bunlarla beraber gece yatıp kalkıyor. Orada gene dediğim gibi otları var her zaman için. Yoncaları, otları, hasılları. Enerji bazlı bir karışımım var. Onu oraya koyuyorum. Onlara veriyorum. Yesinler diye. Buzağlarım faydalı, daha kuvvetli, daha güçlü olsun. Enerjileri yerinde olsun diye arkadaşlar. Bu şekilde akşamüstü çok şükür kızımı da gördünüz. Onu göstereyim dedim. Bir de nacizane aklıma gelen bazı bilgileri size aktarmak istedim arkadaşlar. Eksik bir şey varsa yine ben tamamlar söylerim. Rabbim herkese işletmesinde arkadaşlar, herkese işletmesinde sağlıklı doğumlar, sağlıklı nesiller nasip etsin. Bir de son şunu da göstereyim. Bazen buzağlarımız sıçmayabiliyor, sıçamayabiliyor. Sıçmayan buzağlarımıza eğer süt emdiyse veya bazen emmiyordur arkadaşlar. 6 saat bekledikten sonra ve ortalıkta herhangi bir dışkı görmüyorsak ve arkasında da dışkıyla kirlenme bir şey görmüyorsak arkadaşlar, şurada bakın kuyruğunun üstünde bir boşluk var. Yani makatının tam üstünde. Onu şu şekilde parmağımızla kaşıyoruz arkadaşlar. Şöyle şu şekilde o zaten süt emmiştir. Birazdan göreceksiniz kendi böyle. Bakın nasıl Şu şekilde kaşıyorsunuz arkadaşlar. Kaşıyorsunuz, orada bir hareketlenme olacak. Bağırsaklarda bir hareketlenme, makatta bir hareketlenme olacak. Ondan sonra arkadaşlar buradan yavaş yavaş o dışkıyı çıkartacak. Şu şekilde çıkartmaya başlayacak. Ben şimdi daha zorlamayayım çünkü yeni gelmiş. Yani yeni doğmuş, daha şu anda zamanı var kızımın. Dediğim gibi ilk 6 saat içerisinde dışkısını çıkartması lazım arkadaşlar. Eğer dışkısını çıkartmıyor da yavru emmiyorsa muhakkak elinizle müdahale ediyorsunuz ve dışkısını çıkartıyorsunuz. Çok önemli arkadaşlar. Dışkı çıktığı anda metabolizma çalışmaya başlamış demektir. Mide çalışmaya başlamış demektir. Bağırsaklar çalışmaya başlamış demektir. Buzağı artık tamamen iç organları, mide ile ilgili kısım iç organları çalışmaya başlamış demektir. Zaten nefes alışında da bir sıkıntı yok. Kulaklarında, yani buzağında herhangi bir sıkıntı yok. Bunu kendiniz de görüyorsunuz. Annesi artık bundan sonra, diğer ablaları da burada zaten. Annesi bundan sonra ona bakacaktır. Arkadaşlar bu da böyle olsun. Bu kadarlık olsun. Yine akşamüstü bir aydın günü, artık saat bugün bayağı epey bir sıcaktı. Epey bir sıcaktı arkadaşlar. Yine atlattık çok şükür. Yine bir aydın gününden. Yarın inşallah, bugün pazardı, haftanın birinci günü. Yarın görüşmek üzere inşallah arkadaşlar. Kendinize iyi